Beyaz bayrak şimdi havada. Start verildi ve açık grup 3 mücadele Fetih koşusu başladı değerli yarışseverler. Gayet toplu bir çıkışın ardından ilk metrelerle birlikte öne düşme konusunda kararsız safkanlar. İçeriden 3 numaralı Koca Seyit kendini gösterdi. Relanti Tompa'da geldi 2 numaralı Çakırdağlı, onun olan farkı ilk viraja doğru gidilirken bir boya kadar düşürdü. İçeride 3 numaralı Koca Seyit önde kaldı. 2000 geçmek üzereyken fark 1-1,5 boy kadar. İkincilikte 2 numaralı Çakırdağlı vardı. Dışarıdan bu kez 1 numaralı Burak Şah geldi. Viraj üzerinde ikinciliğe kadar sokuldu. Onların hemen içinde 5 numara Age of Fire var. Şimdi 1800 geçmek üzereyken dördüncülükte o. Onun yaklaşık 1,5-2 boy kadar gerisinde dışarıdan 7 numara Maximus Boy kendini gösterdi. Karşı düzlüğün başlarına çıkılırken içeride 6 numaralı Go Hero var. Bu ikiliyi de 2 boy kadar geride son sırada takip ediyor 4 numaralı Zafer Ateşi. Karşı düzlüğün başında 1600 geçirirken liderlik yine 3 numaralı Koca Seyit'te. Ancak buralarda baskı artmaya başladı. Dışarıdan bir anda 7 numaralı Maximus Boy geldi. Tempoyu beğenmedi. 1400 geçirirken doldurdu. Öne düştü. Farkı da bir anda 2,5-3 boya kadar çıkardı. Benim tempomda gidelim dedi. İkincilikte 3 numaralı Koca Seyit var. Dışında 1 numaralı Burak Şah. Dördüncülükte 2 boy geride 2 numaralı Çakırdağlı. Hemen dışında 5 numaralı Age of Fire. Onun hemen içinde 6 numaralı Go Hero. 2,5 boy kadar geride son sırada 4 numaralı Zafer Ateşi şeklinde 1000'i de geçmek üzereyiz. Önde 7 numaralı Maximus Boy koşun liderliğini yapmayı sürdürüyor. 8'e doğru girirken tempoyu biraz daha yükseltti. Farkı 5-6 boya kadar çıkardı. Geride içeride 2 numaralı Koca Seyit ve dışarıda 1 numaralı Burak Şah 2 ve 3 olarak takiplerini sürdürüyorlar. Onların 2 boy kadar gerisinde bir başka ikili var. İçeride 2 numaralı Çakırdağlı, dışında 5 numaralı Age of Fire. Onların dışına 800 geçirirken 6 numaralı Go Hero doldurup geldi. Hemen içinde de 4 numaralı Zafer Ateşi var. Düzlüğe gidiliyor. 7 numaralı Maximus Boy biraz daha hızlandı. Gerideki grupla olan farkı 10 boya kadar çıkardı. 600 geçirirken önde yalnız 7 numaralı Maximus Boy. Fetih koşusunda rakiplerinden önce düzlüğe çıktı. 400'e doğru gidiyoruz. İkinciliğe 5 numaralı Age of Fire sokuldu. Onun hemen dışında 6 numaralı Go Hero var. Gerilerden 2 numaralı Çakırdağlı ve onun dışından 4 numaralı Zafer Ateşi de öndeki rakiplerini yakalamaya çalışıyorlar. Son 300'e doğru giderken bariyeri yaslanan 7 numaralı Maximus Boy oldu ancak geriden iki safkan çok etkili ataklarla geldiler. Kısa bir mesafede aradaki fark ettiler. Bunlardan özellikle 6 numaralı Go Hero çok etkili. 200'den sonra rakiplerinden kopmayı başardı. Fetih koşusunda son 100'e doğru yaklaşırken 6 numaralı Go Hero koşunun lideri. Fark 3-4 boya kadar çıktı. 5 numaralı Age of Fire ikincilikte, 6 numaralı Go Hero kazanıyor. 5 numara Age of Fire ikinci. 4 numara Zafer Ateşi son atakları üçüncü. 7 numara Maximus Boy dördüncü. 2 numara Çakırdağlı koşudan 5. olarak ayrıldı. 7. koşu grup 3 mücadele Fetih koşusunu 6 numaralı Go Hero jokeyi Halis Karataş'la kazandı.